Evet arkadaşlar, biz e, geçen hafta da ben en azından dersin to be kısmını video ile anlatmaya çalıştım ama video boyutu çok büyüktü. Bu hafta biraz daha video boyutunu küçülterek, yani daha kısa bir video çekerek en azından sisteme de yüklemeye e, müsait bir video çekmeyi düşünüyorum. E, Simple Present Tense arkadaşlar bizim ilk dört ünitemizde anlatacağımız e, gramer konusuydu. Biz ilk iki hafta, yani geçtiğimiz iki hafta Simple Present Tense'in isim cümlelerini anlattık. Yani Simple Present Tense'de isim cümlelerinde to be fiilini kullandık ve iki hafta boyunca olumlu olumsuz soru kısmını anlattık. To be fiilini de biz e, geniş zamanda, yani Simple Present Tense'de am, is, are olarak işledik. Şimdi bugün e, işin artık fiil boyutuna geçeceğiz. Yani eğer bir eylem bildiren fiil varsa, ben okula giderim, hafta sonları arkadaşlarımla buluşurum gibi artık am is are yerine bu var olan hareket bildiren fiili kullanmamız gerekiyor. Yani artık burada am is are to be fiil yerine e, var olan fiilimizi kullanacağız. Burada da klasik subject, verb, object, yani İngilizce'de cümle özneyle başlar, fiille devam eder ve nesneyle devam eder formülünü uygulayacağız ama burada e, bazen object yani nesneye place and time, yani şu altına da yazayım, yer ve zaman öğelerini de ekleyeceğiz arkadaşlar. Özne, özneden hemen sonra bir fiil, fiilden sonra varsa nesne, varsa yer ve varsa zaman kullanacağız. Tabi geniş zamanın e, küçük e, bir e, kuralı var. Yani özneleri iki gruba ayıracağız. Bunu olumlu, olumsuz ve soruda hep e, iki gruba I, you, we, they ve he, she, it. Üçüncü tekil şahıs dediğimiz he, she, it öznelerine I, you, we, they'den ayıracağız. Şöyle bir kuralımız var. I, you, we, they'den sonra fiilin birinci hali, yani yalın hali gelirken he, she, it'ten sonra fiile bir de ne ekliyoruz? S takısı ekliyoruz. S takısı kuralını arkadaşlar video uzamasın diye burada uzun uzun anlatmayacağım ama bizim ders notlarımızda o e, kuralı uzun uzadıya inceleyebilirsiniz. I, you, we, they'den sonra şuradaki formüle göre özne, fiil, varsa object, varsa yer, place, varsa bir time ekleyeceğiz. Burada da object, place ve time şeklinde gideceğiz. Yani ben şimdi bunu bir şöyle bir Tablo halinde anlatırsam, uzun cümle kurarken arkadaşlar, yani özne, fiil, nesne, yer, zaman, bütün öğelerin olduğu bir cümle kur- kuracaksak ilk gelecek kelime grubumuz cümlenin başında olan özne. Sonra fiil kullanıyoruz. Onu da Türkçe yazalım. Sonra nesne, yer ve zaman. Zaman dediğimde arkadaşlar zarf tümleci olayı geniş zamanda kullandığımız zaman zarfları olacak. Yani her sabah, her akşam, her gece ya da pazar günleri, cumartesi sabahları gibi. Cümleye özneyle başladığımızda öznemiz I, you, we, they'den biri ise fiili olduğu gibi kullanıyoruz. I drink tea. Şu anda cümle yetti, bitti. Yani bu kadar da burada bırakabilirim. Ben çay içerim cümlesi. Yer ve zaman da eklemek istiyorsam mesela nerede içerim? At home. Ben evde çay içerim. Zamanı da cümlenin sonuna iliştirebiliriz. Ne zaman içerim mesela? Geceleri içerim. At nights. Öznemiz eğer he, she, it'ten biri olsaydı, yani üçüncü tekil şahıs olsaydı arkadaşlar, he fiilimiz de basit bir fiil, izlemek fiili olsun. Watch fiili. Burada ne yapacağız artık? S takısı ekleyeceğiz. Arkadaşlar S takısı kendi içinde de ayrılıyor. Bazen sadece S olarak, bazen E S olarak. O kuralı da dediğim gibi örneklerde yeri geldiğince anlatacağız. He watched T V. T V nerede izliyor olsun? In the class. Sınıfta izlemiş olsun. Ne zaman televizyon izliyor olsun? O da pazar günleri diyelim. On Sundays. Pazar arkadaşlar günlerden önce on kullanılır. Yani biz bu edatları da yeri geldiğince tekrar tekrar hatırlatacağız. Ona da bir dikkat çekeceğiz. Şöyle biraz daha kamera açısına göre yazalım. She have fiili arkadaşlar. She have. Have fiili sahip olmak anlamı dışında sabah kahvaltısı, öğlen yemeği ve akşam yemeği içinde, daha doğrusu kahvaltı, öğle ve akşam üç öğünle birlikte have fiilini kullanmamız gerekiyor. She have breakfast cümlesinde özne, fiil, nesne olayına uyduk ama ne oldu? Bir S takısı olayı var. Eğer have fiili, sahip olmak fiili S takısı alırsa arkadaşlar have has'e dönüşür. Biz bunu da sık sık tekrar edeceğiz. She has breakfast in the kitchen. In the kitchen. Ne zaman kahvaltı yapıyor olsun? In the mornings. Özne we olursa arkadaşlar, we we have dinner, akşam yemeğini kullanalım. We have dinner in a cafe, in a cafe on Mondays. Bu arada günleri de bir tekrar etmiş oluyoruz. Öznemiz I, he, she, it, we gibi bir zamir değil bir isim olsaydı. Mesela yine her zamanki klasik öznemiz Ali'yi kullanmış olsaydık. Ali, buluşmak fiilini bunda kullanalım. Meet, Ali. Tabi üçüncü tek şahıs olduğu için fiile s takısı ekleyeceğiz. Ali meets his friends. Ali arkadaşlarıyla buluştu. Nerede buluşur? Diyelim okulda buluşur. At school. Hangi günler buluşur? Her pazar buluşsun. Every Sunday. Olay şu. Artık am is are değil, fiil olan cümleler kuracağız bu önümüzdeki bir ve iki, iki hafta boyunca. Özne, fiil, nesne, yer, zaman. Bir cümle her zaman nesne almayabilir ya da her zaman yer belirtmek zorunda değiliz. Ya da zamanı belirtmek zorunda değiliz. Ama eğer varsa arkadaşlar şu sıralamaya bizim dikkat etmemiz gerekiyor. Şu S takısı çok önemli bir e, kural değil ama onu daha az çok biliyor olmamız gerekiyor. Örnek sayısı diyelim <coughs> biraz arttıralım. Bir zamir değil de bir tamlama olsaydı. Mesela our teacher olsaydı. Şöyle biraz daha güzel yazalım. Şimdi bizim öğretmenimiz I, you, we, they, he, she, it zamirlerinden hangisi olabilir? Tekil olduğu için he, he ya da she olabilir. <coughs> Onun için artık fiile s takısı eklememiz gerekiyor. Our teacher speak S takısı aldı. Hangi dili konuşsun? Fransızca konuşsun. Our teacher speaks French at home on Saturdays. Böylelikle günleri de bir tekrar etmiş oluyor. Cumartesi günleri evde Fransızca konuşur. Their grandfather, onların büyük babası, yaşamak fiilini kullanalım arkadaşlar. Live, their grandfather, üçüncü tekil şahıs olduğu için bir S takısı getiriyorum. Tabii arkadaşlar S takısını kullanabilmeniz için öznenin mutlaka üçüncü tekil şahıs olması lazım. Şurası bizim için artık ne oldu? Bir he oldu. Üçüncü tekil şahıs. In Ankara In summer. Yaz aylarında Ankara'da yaşar. Our mother, annemiz, bunun içinde bu cümlede de cook fiilini kullanalım. Yemek pişirmek. Tabii üçüncü tek şahıs olduğu için s takısı getiriyoruz. Our mother cooks chicken. Onu da nerede pişiriyor olsun? Mutfakta pişiriyor olsun. In the kitchen every Thursday. Thursday de Perşembe. Şimdi burada on kelimesini de kullanabilirdim. Perşembe günleri de diyebilirdim. Every kelimesi biraz daha tekrar etmiş olalım diye onu da kullanmış olduk. My, my best, my best friend. Şimdi eğer özne my best friend olursa fiile s takısı eklemem gerekiyor. Ama özne and I diye değiştirdim. Arkadaşım ve ben artık ne oldu? Biz olduk. Burada kullanacağım fiil artık tekil olmak zorunda. Ne diyelim? E, read books in the library. Library dediğimiz arkadaşlar kütüphane oluyor. E, at the weekend diyelim. Hafta sonları. Ben ve arkadaşım hafta sonları kütüphanede kitap okuruz. Her uncle, her uncle sell satmak arkadaşlar. Üçüncü tekil şahıs. Her uncle sells old books. Old, old books. Hangi gün olsun? Bu da e, yazmadığımız bir gün seçelim. On Friday diyelim. Amcası cuma günleri eski kitapları satar diyelim. Son bir örnek olumlu cümleyle sonra şöyle bir genel tekrar yapıp olumsuz cümlelere geçeceğiz. Ee, yine uzun bir cümle değil de belki daha kısa bir cümle kullanabiliriz. Go fiili arkadaşlar nesne almıyor. Kendinden sonra dolaylı tümleç kullanmamız gerekiyor. We go to İzmir every summer. Biz e, her yaz İzmir'e gideriz. Şöyle genel bir toparlayacak olursak Fiil cümlelerinde, yani to be am is are'ın olmadığı cümlelerde, artık hareket bildiren cümlelerde mantığımız şu. En uzun kurabileceğimiz cümle beş öğeden oluşacak. Özne, fiil, nesne, yer ve zaman. Burada da dikkat edeceğimiz nokta zamirler. Zamirleri iki gruba ayıracağız. I, you, we, they, he, she, it diye. He, she, it arkadaşlar üçüncü tekil şahıstan sonra bir fiil gelecekse fiile s takısı gelir. Sonra varsa nesne, varsa yer, varsa zaman. Birazdan olumsuz cümlelere işleriz.